Önce bir düzeltme yapalım. Ben Öcalan kelimesini tek başına kullanmıyorum. Terör örgütü lideri diyorum veya evet. Terörist başı diyorum. Ve bu, bunu da ısrarla söylemeye devam edeceğim. Yani adam terör örgütü kurmuş, bunu yıllarca yönetmiş, Türkiye Devleti aleyhine hain planlar yapmış. Birinden bahsediyoruz. Yani binlerce Türk askerini şehit etmiş, Türk polisini şehit etmiş, masum insanları, masum köylüleri, kundaktaki bebekleri e, öldürtmüş, katletmiş bir adamdan bahsediyoruz. Şimdi adam Öcalan oluyor. Yani Öcalan oluyor. Ya bu, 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 bu benim çok zoruma gidiyor öncelikle.
Evet, ma- maalesef öyle oldu.
E tabi bu bir açıklama yapacak, yaptıracaklar buna belli. Ha, bu açıklamasını çok mu dinleyecek birileri? Ben zannetmiyorum.
Şey, bütün plan şey gibi geldi bana.
Ya bu
yirmi beş Ocak'ta Türkiye'ye iade edilişinin yıl dönümüydü. Amerika tarafından hediye edilişinin yirmi beş Ocak'ta falan çıkartmayı düşüyorlardı.
Şubat'ta işte o. Şubat.
Şubat'ta, pardon,
Şubat.
yani Şubat'ta gelmişti.
özür dilerim. Şubat'ta gelmişti.
E, Şubat'ta da yani e, çıkartabilirler mi? Çıkartırlar karar verdilerse. Yani e, millet sokakta milletin yüzüne bakabileceklerse çıkarsınlar, ne diyeyim? Yani ne diyeyim artık? Yani bu adam katil kardeşim yani. Sen bunu, bu adam bir de ağırlaştırılmış müebbet cezası almış değil ki, adam diyorum, özür diliyorum. Lafın gelişi olarak söylüyorum. Bu terörist ömür boyu hapis cezası almadı, idam cezası aldı bu. İdam cezasını önce ağırlaştırılmış müebbete çevirdiler. Şimdi örgüte silah bırak diyecekmiş.
Peki B-
Hangi örgüt? Kaç tane örgütten bahsediyoruz? Y P G'den mi bahsediyoruz? P Y D'den mi bahsediyoruz?
P K K'dan mı
S G D dedikleri bir şey var, ondan mı bahsediyoruz? Zaten P K K denen örgütün tek başına kaç tane silahlı teröristi kaldı? O bile belirsiz. Birileri sembolik olarak getirecek. Hani ha burada olduğu gibi geldiler ya çadır mahkemelerinde örgüt bizi gönderdi. Açılım yapıyordu gene arkadaşlar. Gene ellerine yüzlerine bulaştırdıkları gibi, kendilerini rezil ettikleri gibi binlerce askerimizin, polisimizin şehit olmasına, vatandaşımızın şehit olmasına sebebiyet verdiler. Şimdi gelir birkaç kişi, liderimin çağrısına kulak veriyorum, teslim oluyorum der. Örgüt adına belki biri bir açıklama yapar. E ne olacak Suriye'de kurulmak üzere, daha doğrusu e, kurulmuş da devlet vasfını ilan etmek üzere olan yapı ne olacak? Biz şimdi terör örgütünü lağvedeceğiz diye uğraşıyoruz diyor bazıları. Bunun için mücadele ediyoruz diyor. E sen terör örgütü statüsünden terör devleti statüsüne uzanan bir yapıya hizmet ediyorsun bu yaptıklarınla.
terfi ettiriyorsun?
Yani şimdi şeyin Erdoğan meselesine gelince, şimdi Sayın Erdoğan normal bir hukuk devletinde, normal bizim anayasamızın kendi kabul ettirdikleri Bu anayasaya göre bile sistem değişikliğiyle e, normal zamanında aday olması mümkün değil. Çünkü iki dönemini tamamlamış oluyor.
Evet.
Ama bura normal bir hukuk devlet değil ki.
Maalesef.
Yani anayasayı değiştiremezse bir hafta önce alınmış karar bile normalde on dört Mayıs e, iki bin yirmi sekizde yapılması gerekiyor seçimin veya o tarihlerde hangi pazara geliyorsa. E bunun on gün öncesinde yapılan seçim de teknik olarak erken bir seçim.
Evet.
E dolayısıyla ben Erdoğan'ın bir şekilde aday olacağını düşünüyorum.
Öyle gözüküyor sanki.
Ha, şunu da tartışmanın muhalefet açısından çok boş olduğunu düşünüyorum. Yani Erdoğan aday olamaz, aday olamaz. Ya kardeşim Erdoğan o kadar hukuksuzluk yapmış Türkiye'de, göz yummuş, Anayasa Mahkemesi kararları tanımamış, sesiniz çıkmamış da. Şimdi bunu söyleyince halk şöyle anlıyor. E işte e, bunlar Erdoğan aday olursa kazanamayız kaygısıyla Erdoğan aday olmasın diyorlar. Bence e, buna C H P de destek versin, kişisel fikrimi söylüyorum. Bu Erdoğan bir daha aday olsun. Bu tartışmaları şimdiden kapatalım. Çünkü bu ülkeyi yirmi üç yıldır yönetiyor, yirmi üç yılın hesabını vermeden gitmesin.
Bir hesap versin diyorsun.
Bir hesap versin. Ben yani ben Erdoğan'ın Cumhur İttifakı adayı olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hesap vermesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle ben emekli oldum. Ee, o lüksü aştı Sayın Erdoğan. Abdullah Gül hadi kısmen o lükse sahipti. Şimdi Erdoğan'a göre çok e, tarafsız bir cumhurbaşkanlığı yaptı. Tırnak içinde söylüyorum Erdoğan'a göre. Adam hem parti genel başkanı hem cumhurbaşkanı. Hem tarafsız, bağımsız kalacağıma namusum, şerefim üzerine söz veriyorum diye mecliste yemin ediyor göreve başlarken. Yalansa bunlar, yalan değil. Ondan sonra AK Parti kongrelerinde vay şöyle, vay böyle ağza alınmayacak laflar. E bir de dün meclis toplantısı söyledim. Yok bizim belediyeler böyle, sizin belediyeler böyle. Ya biz şey miyiz ya? Ya kusura bakmasın Erdoğan. Ben Bolu Belediye Başkanı olarak onun da belediye başkanıyım. O ülkenin Cumhurbaşkanı, benim Cumhurbaşkanım. Ben de onun yönettiği ülkenin şehirlerinden bir tanesinin belediye başkanıyım. Seçilmiş belediye başkanıyım. Beni o atamadı. Doğru. Halk seçti. Doğru. O benim seçilmemi istemedi. Doğru. E ben de onun seçilmesini istemedim. Bu da doğru. Ama sonuçta o benim Cumhurbaşkanım. E ben de onun elçisi olmuyorum.
Evet.
Ben de onun yönettiği ülkenin, Bolu şehrinin belediye başkanı oluyorum yani.
Ben şeyi merak ediyorum. Yani bu, bu sene seçim olur mu Sayın Başkan?
Vallahi olması gerekiyor. Olması gerekiyor. Her şeyden önce ya şu korkunun bir ortadan kalkması gerekiyor. Yani iki bin on dokuz Bolu'sunu hatırlatayım. Herkes artık Alaaddin Yılmaz'dan o kadar korkuyordu ki, yılmıştı ki. Bir seçim olsa da bir şekilde kurtulsak diyordu.
Türkiye'deki durum ondan yüz kat daha vahim. Ya sokak, şey belediyenin önünde emekliler var. Bütün Bolu bilir. Ya gidin elinize mikrofonu alın bakalım. Emeklilere sorun. on emekliden dokuz cevap vermeyecek. Soruda şu olursa cevap vermeyecek. Geçinebiliyor musunuz? Adam geçinemiyorum derse, Silivri'ye hapsedileceğinden korkuyorsa, bir emekli kahvedeki arkadaşını telefonla arayıp ekonomik konularda dert yapmaktan telefonum dinleniyor diye korkuyorsa, artık bu ülkede bir güven tazelemeye ihtiyaç var demektir. Ülkeyi yönetenler açısından.
Olmalı diyorsunuz. Peki o öngörüyor musunuz?
Ya geçinemiyoruz demenin
Bir seçim tarihi var mı kafanızda? Şu zaman olabilir.
ya mecbur mecbur kalabilir. Çünkü işler hiç yolunda gitmiyor.